Yoğun bir ders programı var. Hafta sonu ders.
Kayboldu hangi fare?
Bütün kaya parçalarının arasında sanki sular varmış gibi
Harika oldu. Elinize sağlık.
yapmaya çalışıyorum. Bu kadar yeterli sanırım.
Mükemmel oldu.
Bunlar kuruduktan sonra şuralara evleri yerleştirip yansımalarını koyduk evlerin. Evler yansımaların üzerine oturtulacak, kayık yapılacak. Birçok süslemeler yapabiliriz. Daha ışıklandırmada, yeşillikleri koymada, şurada kırık dökük bir ev yapalım, çitler yapabiliriz kenarlarına. Süsleme tamamen bize kalmış.
Ay bayıldım ya.
Kolay gelsin.